Kadar burada göründüğüne zincir için 6 milim tığ kullanıyorum ve 50 zincir çekiyorum. Ondan sonra 50 zincir çektikten sonra ben şöyle poşet içinde bıraktım dağılmaması için ve içlerden birer iplerimizi çektik. Makromenin ucunu da aldık. Ve böyle iplerimizi, siyah olanı ve makromemizi alarak artık örgüye 4 milimle devam edeceğiz. Zinciri sadece daha rahat batmak için sadece 6 milimle çektik. Örmeye gelince 6 milimle öreceğiz. İplerimizi aldık ve şu olan bizim ipin üstüne koyarak bir tane zincir çekiyoruz. Bunları sabitleştiriyoruz. Sabitleştirdikten sonra her zaman dediğim gibi şu göbeğin arkasında batarak sıra sonuna kadar sık iğne örüyoruz. Bu şimdi ilave ettiğimiz ipleri içinden yürütüyoruz. Zincirimize paralel arkaya batarak sık iğne örüyoruz. Bu şekilde sık iğne zincirimizi tamamlayana kadar devam ediyoruz. Zincirin sonunda böyle bir görüntü olur. Bu sizi korkutmasın. Çünkü ikinci sıra ördükten sonra bu durumu düzelteceğiz. Ama şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Sıranız bittikten sonra şöyle ipleriniz önde duracak halinde çevirin ve hemen ilk ilmeğe batıyoruz. Ve bu şekilde tekrar sık iğne olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Ve ikinci sıramızı tamamladıktan sonra şöyle tığımızı kenara alalım ipimizi çekerek. İlk baştan başladığımız sıranın iplerini hafifçe çekiyoruz.
Yani içindeki ipleri toparlanacaklar. Bunu yaptıktan sonra bir de ikinci sıra içindeki ipleri onlara da çekiyoruz. Ve bakın az önceki yukarıya çıktığımız ipleri de kaybolmuş oldu. Güzelce düzeltiyoruz. Kaymaması için burada bir düğüm atıyoruz. Çünkü ilk sıramız bizim, ilk iki sıramız bizim rehberimiz olacak. Tamam. Şimdi bunları iyice düzelttikten sonra bakın işte düzeltti bizim. Tekrar tığımızı alarak bir zincir çekiyoruz. Tekrar bize doğru şöyle çevirerek ipimizi yukarı, her sırada bunu yapıyoruz. İpimizi yukarı çektik. Altında hemen ilk ilmeğe batıyoruz ve tekrar sık iğne olarak sıramızı devam ediyoruz. Bu şekilde git gel toplam sizin istediğiniz genişliğine göre, ama ben 16 sıra örmüş oluyorum. Tabanımız bu şekilde 16 sıra olana kadar hep sık iğne bu şekilde devam ediyorum. İçindeki iplere dikkat ediyorsunuz. Ne çok çekiyorsunuz, ne çok gevşek bırakıyorsunuz. 16 ya da 14 sıra yaptıktan sonra, daha doğrusu daha büyük istiyorsanız daha çok geniş yapıyorsunuz tabanı. Bu tabanı yaptıktan sonra artık döne döne çantayı yukarıya kaldırmak için artık yukarıya geçişi yapacağız. Ve ilk köşeye iki kere batıyoruz. Ondan sonra her sırada şu ipleri iyice saklamak için her sırada ve çantamıza bir tokluk ve güzel boyutta bir çanta olması için her sıraya sıranın başında hep çift çift batıyoruz. Yanları hep çift çift batıyoruz.
Şu bizim her sıra oluyor. Her sıranın başında çift çift batıyoruz. Bu şekilde tabanın yan tarafları çift çift batıyoruz. Ve burada son ilmeğin tepesine tekrar çift batıyoruz, köşedeki olanı. Ve bu tarafa geçmeden önce şu içindeki ipliklerimizi çekiyoruz. Kontrol ediyoruz kalmasın diye. Bunu yaptıktan sonra saymaya başlıyoruz. 10. ilmeğe çift batıyoruz. Yani bu tarafları da, pardon, bu tarafları da arttıracağız. Ama her 10. ilmeği çift batacağız. 3 8 9 ve 10. ilmeğe çift batıyoruz. Ve tekrar 1 2 ve 10. ilmeğe çift batıyoruz. Tekrar arttırmada sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. ilmeğe çift batıyoruz. Bu şekilde şu tabanınızı sonuna kadar devam ediyoruz. Bu tarafta da çift çift batıyoruz. Bu tarafta da tekrar 10. ilmeğe çift batıyoruz. Bu şekilde yukarıya çıkışı başlamış oluyoruz. Yanları çift çift battık. Buralarda her 10. ilmeğe çift battık. Bunu yaptıktan sonra içindeki iplerimizi kontrol ediyoruz, çekiyoruz. Ve bundan sonra artık vayo yöntemiyle bir sırada deseni kurmadan önce bir sırada aynı renkle devam edeceğiz. Ama artık vayo yöntemiyle, yani şu tek kanattan batacağız.
Başağının tam ortasına, yani arka kanattan V yöntemiyle artık örmeye başlıyoruz ve böylece bir sıra bu şekilde tamamlıyoruz. İçindeki ipleri hafifçe çekerek, çok da birden çekmeyin, birazcık yukarıya doğru yön vermeye başlıyoruz. Hafif, şöyle gördüğünüz gibi hafif yukarıya doğru yön aldı. Bu şekilde bu sıraya da tamamlıyoruz. İkinci sıraya da ördükten sonra içindeki iplerimizi çekiyoruz. Bir sürü bayanlar şey sordu, makrome istemiyorum diye, ama şart nedeni şu içindeki ipleri, sonuçta bu kağıt iplik, rafya iplik kopabilir çektiğimiz zaman. Bu nedenle kullanıyoruz makrome ipi. Ondan sonra iplerimizi birazcık çekiyoruz ama birden böyle kalkmasın, yoksa ondan sonra selülitli olur. <laughs> Böyle ince belli. Yani içindeki ipi çantaya gösteren, o neden onu dikkatlice çekmeniz lazım. İkinci sıraya bittikten sonra şöyle bir katlayalım. Köşeden köşeye. Ve bu çıkan ilmeklere, çünkü evet biz başka sayıyla başladık. Artırma nedeniyle bizim sayılarımız çoğaldı. Kafanızı karıştırmamanız için şöyle katlayın ve buradaki çıkan ilmekleri sayalım. Saydıktan sonra tam ortasına bir ayraç koyalım ve artık sıra şablonda. Şablonumuzda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimiz var. Ama Wayuu'da bir kutu, şöyle bir kutu 2 ilmek olur. Yani burada 7 ise biz 14 sıra batacağız. Yani 4, 14 ilmek, pardon. 14 ilmek öreceğiz. Bir kutuyu, her bir kutuyu iki ilmek sayacağız. Şimdi tam ortasına geldik. Ortasından geriye 1, 2, 3, 4, 5, 7 ve ortasından sonra 7 ilmek, yani toplam 14 ilmek sayıyoruz ve bu şekilde artık mikimizi kurmaya başlıyoruz. Ben şimdi örerken burada ip koptu. Yani daha doğrusu incecikti. Yani sıkıntı yok. Bu arada da ip koptuğu zaman ya bir şey olduğu zaman nasıl ilave edilir? Normal ördüğünüz ipin üstüne koyun. Bir zincir çekin ve onu sabitleştirin. Bu şekilde ipinizi ilave etmiş oluyorsunuz.
Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 7 ilmek öreceğimiz zaman, yani artık şablonumuzu kuracağımız zaman tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. ilmeğe, yani birinci ilmeğe artık motifini kurmaya başlamadan önce en önemli vayuda geçiş, iplerin geçişi. Şimdi bakın ana rengiyle battım, çektim ama bekletiyorum çünkü onca siyahla kapatıyorum. Bu sadece renk geçişi. Ondan sonra batıyorum. Batınca sayı oluyor. Şimdi 14 tane siyah ilmek örüyorum. Böylece bu ilk sıramızı kurmuş oluyoruz. 14. ilmeği yaparken tekrar 14. ilmeği ana rengiyle kapatıyoruz. Bu şekilde muntazam bir şekilde desenimizi koymuş olduk, başlamış olduk. Aynı işlemi bir de bu tarafta yapıyoruz. Dönüş yaptıktan sonra içindeki ipleri çok yüklenmeden iplerimizi çekiyoruz. Artık çanta yukarıya bakmaya başladı. Ve ondan sonra buradaki yaptığımız işlemi aynısını bu tarafta da yapmaya başlamış oluyoruz. Ve bu şekilde bizim mikimizi kurmuş olduk. Her dönüşten sonra çantamızın kontrol ediyoruz içindeki ipleri. Bakın artık çanta yukarıya bakmaya başladı. Önce kontrol ediyoruz iplerinizi. İçindeki iplerinizi çekiyoruz görünmesin diye. Çok tekrar söylüyorum, çok yüklenmiyoruz. Ondan sonra şablonunun devamını okumaya devam ediyoruz. Bir sonraki bizim bir tane kutumuz var, yani yaptığımız yerden bir tane kutu. Tekrar hatırlatıyorum, bir kutu iki ilmek. Yani şu alttaki deseninden önce iki ilmeği siyahla örmeye başlayacağız. Yani şablon okumaya.
Ve tekrar geçişini göstermek istiyorum. Çünkü kimse ilk defa vayu örüyor. Yazışmalardan biliyorum. Şimdi kaldı iki ilmek bizim burada. Artık bunları siyah örmemiz lazım. İki ilmek kalan iki ilmekten önce bejle ipimizi çektik. Geçişi, renk geçişi siyahla öreceğimiz için siyah iple kapattık. Ondan sonra artık bizim buradaki ilmek sayılarımız ne kadarsa 2'ye çarpıyoruz. Bu şekilde biz artık Mickey'mizin şekerimiz ortaya çıkmaya başladı. Ve bu şekilde şablon bitene kadar devam ediyoruz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Buradaki köşedeki olanlar bu bir çerçeve içindeydi. Bunları örmüyoruz köşedeki. Sadece Mickey, bunları örmüyoruz. Sadece Mickey'nin şablonu okuyoruz. Ve şablon bittikten sonra sapa geçeceğiz. Şimdilik size kolay gelsin. Bittikten sonra da sapa geçeceğiz. Şimdi ben şablonunun burasına geldim. Şurasına geldim arkadaşlar. Ve çanta 25 sıra oldu. Yani bu başladığımızdan şöyle göstereyim size. 25 sıra oldu veya bayağı büyükçe bir çanta oldu. O neden şablonunun hepsini tamamlamayacağım. Kırpmak istemedim de. Ya şablonu buradan kırpmak, boyamak istemedim. Yani böyle sizlerle paylaşayım. Ve siz bunun üzerinde devam edeceksiniz. Şimdi artık sapa sıra geldi. Şöyle çantanızı ilk baştan yanlardan şöyle katlıyorsunuz tam ortadan, karışmaması, bir de ondan sonra sap kaymaması için şöyle katlıyorsunuz ve buradaki çıkan sayı, ilmek sayısını tam ortada 25 ilmek bırakıyorsunuz. Yani bu taraftan tam ortayı buluyorsunuz. Atıyorum yani 85 oldu diyelim. 85 diyelim. O zaman biz 25'i çıkarıyoruz 85'ten, oldu 60. Yani bu tarafta 30, ortada 25, bu tarafta 30. Herkes kimisi ilmek kaçırmış, kimisi belki fazla artırma yapmış olabilir diye bu nedenle sayınızı topluyorsunuz. Ondan sonra ortadaki 20 tane 25 ilmeğini sap için ayırıyoruz. Şöyle göstereyim size. Sap için ayırıyoruz. Tam köşeden sayınızı buluyorsunuz ve şimdi sapa geliyoruz.
Sapa geldiğimiz zaman artık sap ayırmak için son ilmeği benim şimdi Mickey'in kulağına geldi. O bir tarafta kulağına gelmedi. İşte bakın böyle bir ördüm. Şöyle bir çevireyim. Kocaman çanta olunca kamera sığmıyor. Şöyle bakın. Daha önce başladım örmeye. Bu tarafta tam kulağının başlangıç yerine geldi. Şimdi fark etmez. Sizin orada isterseniz tamamen düz örebilirsiniz. Yine sıkıntı yok. Ben kulağını devam etmek istediğim için kulağını devam ediyorum. İlk yani son ilmeği, yani sapı başlamadan önce son ilmeği tam derinden batın. Yani alt ilmeğinden batın. En alttan batın. Daha sağlam olsun diye. Ben şimdi kulağının rengini devam edeceğim. Yani siyah geçeceğim. Tekrar söylüyorum, siz isterseniz düz de devam edebilirsiniz. Sık iğnemi yaptım. Ve bu olan iplerin üstünde, bizim olan iplerimizin üstünde 35 ilmek örüyoruz. Şu olan iplerin üstüne 35 ilmek sayıyoruz. Örüyoruz. 35 ilmek aldıktan sonra böyle acayip bir şey gözüküyor, merak etmeyin. Çünkü içindeki iplerimizi çekeceğiz. Ve o zaman bizim sapımız toplamış olur. İlk sapıyla, ilk yaptığınız sapıyla ikinciyi muhakkak kontrol edin. Çünkü içindeki çektiğimiz iplerimizi göre sapımız daha uzun ya da kısa olabilir. Onları kontrol ettikten sonra kontrol ediyoruz. Tamam. Şimdi 35 ilmek bu ipleri aldıktan sonra alt tarafta, yani çantamızda 25 ilmek sayın. Ben saydım ve benim şurası bitiyor. 25. ilmek. Ondan sonra tekrar şimdi 22, 23, 24, 25 ve tekrar bir sonraki, yani 26. ilmeği tamamen derinden batıyoruz. Ve böylece ikinci sapımızı da tekrar kontrol edeyim. İkinci sapımız, yani sapımızı ortaya çıkarmış oluyoruz. Ve ondan sonra ve tamamen çantayı bitirdim. Şöyle tabanı, sapı.
Ve bitimi arkadaşlar şu yan tarafta döne döne gittiğimiz için tam katlıyoruz, ortadan katlıyoruz ve burada nasıl bitiyorsa şu tam yandan makasımı düşürmeyeyim. Son olan ilmeğimizi şöyle kaydırarak kapatıyoruz. Ve bütün bu olan iplerimizi birkaç aşağı gezdiriyoruz. Birkaç ilmek aşağı gezdiriyoruz. Döne döne gittiğimiz ördüğümüz için yani inanın yapılacak hiçbir şey yok. Şunları kesiyoruz. Ana rengi hariç. Siyahı olan rafiye ve beyaz akriliği kesiyoruz. Beyaz akrili olanı bir çakmak yardımıyla şöyle yakarak yapıştırıyoruz. Bir tane iğne aldıktan sonra şu doğal rengiyle siyahın üstüne gezdiriyoruz anlaşılmasın diye. Bitirdikten sonra kalan iplerimizi de temizliyoruz. İnanın döne döne gittiğimiz için yani böyle bir görüntü oluyor. Ama inanın zamanla bunu tamamen unutursunuz kullanmaya başlayınca. Daha düzgün bir şey bulmuş olsaydım muhakkak sizlerle paylaşmış oluyordu. Zaten katlandığında şöyle hiç fark ettirmiyor. İşte bu senenin çizgi karakterimiz Mickey çantamız bitti. Şimdiden keyifli örmeler, güle güle kullanmalar ya da bol satışlar.